Arkadaşlar, A M D'nin yeni R X sekiz bin sekiz yüz ve sekiz bin altı yüz ekran kartlarından ilk haberler geldi. E, şu an e, A M D'nin ROCm e, driverlarında zaten sekiz bin altı yüz ve sekiz bin sekiz yüzün çıkacağına dair kanıt gelmiş oldu. E, A M D'nin C U D A'ya karşılığı biliyorsunuz ROCm. E, onun dışında Seasonic e, R X sekiz bin sekiz yüz X T'nin e, iki yüz yirmi watt bir T D P'ye e, güç kullanımına e, sahip olacağını sızdırdı diyelim. E, iki tane sekiz pin aynı yedi bin sekiz yüz X T'de olduğu gibi. Bunun yanına e, tabi bu sekiz bin sekiz yüz ile alakalı da yeni e, rumorlar çıktı. Burada e, ne diyor? yedi bin dokuz yüz X T X'e göre e, yüzde yirmi beş daha az güç kullanımı. Ray Tracing'de yedi bin dokuz yüz X T X'ten yüzde kırk beş daha iyi Ray Tracing. E, Ray Tracing'siz raster eski tip oyunlarda ise dört bin seksen Super'le aynı güçte olacağını söylüyor. E, başka bir e, leaker'da e, performansının aynı bu şekilde olacağını doğruluyor. Eğer böyle olursa e, görüyorsunuz buradan e, bu da P C Gamer'ın haberi. E, yedi bin dokuz yüz X T X ile aynı güçte, Ray Tracing'de de dört bin sekseni yakalıyor. E, yani şu an biliyorsunuz yedi bin sekiz yüz X T yurt dışında dört yüz elli dolar civarında. E, bu da e, bu e, yazar kimse onun düşüncesine göre altı yüz yedi yüz belki sekiz yüz dolara kadar çıkabilir diyor eğer böyle performansla gelirse. Bunun dışında Intel de yeni iki tane ekran kartını açıkladı. Bunlar da e, orta segmenti hedefliyor. E, Raster performansta yani Ray Tracing'siz oyunlarda dört bin altmışı geçiyor. elli dolar daha düşük fiyatlı. Burada önemli olan A M D'nin R X yedi bin altı yüzünü de geçiyordu. Biliyorsunuz yedi bin altı yüz ve altı bin altı yüz ülkemize de çok satıyor. Hem daha ucuz hem daha güçlü olması bakımından. Burada e, bana önemli gelen Ray Tracing kısmında Intel çok büyük bir atılım yapmış. dört bin altmıştan yüzde yirmi beş, yedi bin altı yüzden ise yüzde kırk iki daha iyi. Ve ikisinden de daha ucuz bu ekran kartı. A V bir desteği var. Ee, yanlış görmediysem arkasına M iki takılabilen, atıyorum e, e, anakartınızın bir tane M iki slotu var, M iki S S D slotu var. Ekran kartınıza da M iki S S D takabildiğiniz versiyonları da çıkacak bu ekran kartlarının. Ve fiyatı iki yüz elli dolar. E, bu da yaklaşık on bin lira civarı demek. on bin lira civarına dört bin altmıştan daha iyi. Ray Tracing'de bile daha iyi. E, X S S'in yeni D L S S üç e, accuracy'si de çıktı. Yani şöyle e, artık yeni e, eksi iki Intel ekran kartlarında da e, frame generation yapabileceksiniz. E, F P S'inizi ikiye katlayabileceksiniz.
Bunun dışında e, siz ne düşünüyorsunuz Intel ekran kartları ile ilgili? Alır mıydınız? Driver güncellemeleriyle daha da artabilir mi? E, bir önceki nesil e, A yedi yüz elliye göre de yüzde yirmi beş daha iyi. Yani B serisi olmasına rağmen siz ne düşünüyorsunuz? Corsair bir yandan da dokuz bin iki yüz mega transfer saniye e, RAM'lerini açıkladı. sekiz bin yapabiliyordu biliyorsunuz. Bunlar sadece Intel platformlarında çalışıyordu. C U DIMM deniyor bunlara. A M D'nin daha desteği yok ama dokuz bin iki yüz mega transfer R G B'li bence çok güzel gözüküyor. Umarım ülkemize de gelir. Bunun dışında e, biliyorsunuz e, Trump seçildikten sonra China'dan, China'dan gelen de Çin'den gelen e, elektroniklerin hepsine yüzde on vergi koyacağını söylemişti. Buna karşılık e, Çin Maliye Bakanlığı da kendi devlet işlerinde yapılan ihalelerde Çin dışından gelen her şeye yüzde yirmi e, disavant, e, Türkçesini unuttum. E, dezavantaj koydu. Yani artık e, Çin hükümetinde ihaleleri sadece Çinli şirketler alabilecek diyebiliriz. Bunun dışında üç D Mark benim sürekli kullandığım e, bir platform. E, biliyorsunuz yeni e, konsollardaki gibi direkt storage gelmişti. Oyunlar çok çabuk açılsın, e, işte kapandığı yerden hemen başlasın, hiç gecikme olmasın diye. Ama bunu P C'de kullanan çok fazla oyun yoktu. E, buna rağmen üç D Mark bunun için bir benchmark getirmiş. Siz de deneyip sonuçlarını aşağı yazabilirsiniz. Burada başka garip bir haber var. E, Noctua biliyorsunuz e, en iyi hava soğutmaları yapan şirket. E, kasa fanlarını e, kasadan yaklaşık bir e, üç milimetre kadar e, boşlukla e, taktığımız zaman e, P C'nin fan başına iki desibel, yani fan başına iki desibel olmaz toplamda ama e, fan başı iki desibel demişler burada. Daha az ses çıkarmasını sağlıyor fan değiştirmeden, kasa değiştirmeden ve bunu parayla satmıyorlar. E, bunu gidip kendiniz indirip e, üç D yazıcınızda basıp hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Onun dışında e, Valve'ın yeni bir e, işte Steam O S tarafından geliyor diyerek bir e, programı var. E, bu çıkmış ortaya. Yeni Steam Controller zaten birkaç haftadır biliyorduk. Bu e, Powered by Steam O S e, logosu e, R O G Ally'a, işte Legion Go'ya falan basılabilir. E, Windows burada handheld'lerde e, kullanılıyordu R O G Ally gibi. Ama Windows tabi ne dokunmatiğe ne de el konsoluna uygun bir şey.
Steam buraya da el atmak, burada da tekel olmak istiyor olabilir. Biliyorsunuz SteamOS e, Linux üzerinden çalışıyor. Tabi Linux'un gelişmesi ne demek? Apple cihazlarda da oyun oynanabilmesi demek. Yeni Mac Mini çok güzel gözüküyor. Onun dışında burada aynı haber var. Üçüncü parti cihazlara bu logoyu yapıştırabilir. Oyun tarafında ise Kingdom Come'ın e, ikinci oyununun sistem gereksinimleri açıklandı. E, bence hani Stalker ikiden de Indiana Jones'tan da daha iyi. E, iki K'da e, altmış F P S'te oynamak için yedi bin altı yüz X istiyor. E, altı bin yedi yüz X T ya da üç bin altmış Ti istiyor. Tabi burada e, Indiana Jones Ultra ayarlarda iki K altmış F P S için üç bin seksen Ti istiyordu. Burada medium ayarlarda ama Kingdom Come'ın ilk oyunu da e, aslında biliyorsunuz onda özel ayarlar vardı. İşte bu gelecekteki bilgisayarlar için ayar, şimdi açmayın gibisinden uyarı veriyordu. E, buradan diğer tarafa bakarsak iki K yüksek ayar altmış F P S için de verilmiş, Ultra için de verilmiş. iki K yüksek ayarlar için dört bin yetmiş ve yedi bin sekiz yüz X T istiyor. Bu da neredeyse Indiana Jones'la aynı demek. RAM de otuz iki gigabayt, işlemci de on üç bin yedi yüz K, on üç bin dokuz yüz K'ydı. Ultra kısmı için dört K otuz, iki K altmış F P S, dört bin seksen istiyor. Ee, burada R T X açıldığını düşünüyorum artık. Ama bence hani makul, çünkü dediğim gibi Kingdom Come her zaman gelecekteki bilgisayarlar için ayarları da göze alan bir oyun oldu. Onun dışında Path of Exile iki bugün çıkıyor. E, şu an Steam'i falan bozmuş durumda. Herkes bunu oynuyor. Ben de indirebilirsem, serverda yer bulabilirsem gireceğim. İzlediğiniz için teşekkürler.